Vapur, tren. Paran varsa ne rahat. Paran varsa daha rahat. Bunlarla ezberlemiştik gaz yasalarını lisedeyken. Ama milenyum nesli için marka hatırlamak kolay olmayabilir. O yüzden yeni şeyler söylemek lazım cancağızım deyip derse başlayalım. Evet, konumuz gaz yasaları. Bu dersi bir dalgıcın yardımıyla anlatalım. Çünkü dalgıçlık gaz yasalarının hepsini içeren bir spordur. Önce bazı temel bilgileri hatırlayalım. Basınç, kuvvet ya da bir cismin ağırlığı ile ilişkilidir. Yani kuvvetin temas alanına oranıdır. Kar paletiyle karda batmadan yürüyebilmenin sebebi de budur. Açık hava basıncı deniz seviyesinde bir atmosferdir. Yani kelimenin tam anlamıyla omuzlarımıza bir atmosferi taşırız. Ve bunu iç basıncımızın dengelemesiyle hiç hissetmeyiz. Havanın %78'i azot, 21'i de oksijen gazıdır. Sıvılar da basınç uygular ve derinliğe bağlı olarak bu basınç artar. Deniz her 10 metrede bir atmosferlik basınç uygular. Şimdi dalışa geçebiliriz. Yanımıza bir de balon alalım. Derinlere indikçe balonun büzüştüğü gözlemlenir. Bunun nedeni artan basınçtır. Akciğer de balona benzer ve o da küçülmeye başlar. Fakat öyle bir nokta vardır ki artık akciğer ulaşabileceği en küçük hacme sahip olur. Buna rezidüel kapasite denir ve daha fazla derinlere inmek insan için tehlikelidir. Gazların hacmi basınçla ters orantılıdır ve Boyle yasası olarak bilinir. Diyelim ki bir akciğerin normal hacmi 4 litre olsun. Maruz kaldığı basınç ise 1 atmosfer, yani açık hava basıncı. Rezidüel kapasitesi 1 litre olan insan en fazla ne kadar derine dalabilir? Verilenleri formülde yerine koyalım. Görüldüğü gibi 4 atmosferik basınca ulaşana kadar dalabilir. Bunun 1 atmosferi açık havadan gelir, kalan 3 atmosferi ise yaklaşık 30 metrelik suyun yapacağı basınçtır. Yukarı çıkarken ise olayın tersi gerçekleşir ve basıncın azalmasıyla hacim artar. Bu nedenle yüzeye çıkışlarda nefes tutmak yanlış ve de tehlikelidir. Tüpteki havanın miktarı suyun altında ne kadar kalacağınızı belirler. Her nefesinizde farklı miktarlarda havayı ciğerlerinize çekersiniz. Ortamın sıcaklığı bunda belirleyici olur. Görece olarak soğuk bir suda daha fazla hava tüketilir, aynı hızda nefes alıyor olsanız bile. Bunun üşümeniz ile de bir ilgisi yoktur. Gay-Lussac yasasına göre sıcaklık ile basınç doğru orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça aynı miktardaki gazın basıncı artar, ortam soğuyunca da düşer. Dolayısıyla içinize çektiğiniz havanın basıncı serin sularda daha düşük olur. Bunu dengelemek için tüpten daha fazla miktarda hava gönderilir. Bu da tüpün daha hızlı boşalması anlamına gelir. Hacmin sıcaklıkla doğru orantılı değişimi Charles yasası olarak bilinir. Ama bu yasanın dalış güvenliğini ilgilendiren bir yönü yoktur. Onun dışında ilginç bir fenomeni açıklamak için kullanabiliriz.
Dalgıçlar sudaki yüzerliklerini ayarlamak için regülatör yardımıyla giysileriyle bedenleri arasına hava ekleyip çıkartırlar. Su sıcaklığının hava sıcaklığından fazla olduğu günlerde su yüzeyine çıkan dalgıçlar adeta vakumlanmış ambalajdaki balığa dönerler. Çünkü soğuk havayla karşılaşan bu hapsedilmiş havanın hacmi birden azalır ve böylece dalış giysisi insanı sıkmaya başlar. Kısmi basınçlar yasasına göre bir gaz karışımının toplam basıncı karışımı oluşan gazların kısmi basınçlarının toplamına eşittir. Burada havanın %78'i azot, %21'i oksijen olan bir gaz karışımı olduğunu hatırlayalım. Yüksek basınçta her iki gazın da insan üzerinde olumsuz etkileri gözlenir. Oksijen 1.6 atmosferlik kısmi basınca ulaşınca insan için toksik etki gösterir ve görme bozukluğu, vertigo ve felç gibi ölüme neden olabilecek sorunlara yol açar. Yüksek kısmi basınca ulaşan azot ise dokularda çözünür ve sinir hücreleri arasındaki iletişimin yavaşlamasına neden olur. Bu olaya nitrojen narkozu ya da derinlik sarhoşu adı verilir ve sonuçları itibariyle bildiğimiz sarhoşluktan bir farkı yoktur. Bu durumdaki birisini tutup kolundan biraz yukarı çektiğinizde azotun kısmi basıncı düşer ve insan kendine gelir. Henry yasasına göre bir gazın sıvılardaki çözünürlüğü o gazın kısmi basıncıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla derinlik arttıkça kanda ve dokularda çözünen gaz miktarı artar. Yani gaz halindeki oksijen ve azot vücuttaki sıvılara karışır. Oksijen vücut tarafından metabolik süreçlerde kullanılıp tüketilir. Fakat fizyolojik olarak inert olan azot gazı bir tepkimeye girmez ve dolaşım sisteminde dalış boyunca depolanır. Yüzeye doğru çıkıldığında kısmi basıncı düşen kandaki azot gaz haline geri döner ve kabarcıklar oluşturur. Yüzeye çok hızlı çıkıldığında bu kabarcıklar bulundukları yeri tıkar ve vurgun dediğimiz ciddi rahatsızlıklara yol açar. Evet, böylece gaz yasalarını özetlemiş olduk. Fen dünyasında görmek istediğiniz konuları altta yorumlar kısmına yazabilir ve bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanalıma üye olabilirsiniz.